Şok 27 Temmuz temizlik ürünlerinde silen kağıt havlu 12'li 44.90 TL. Neutrogena jel vücut kremi 24 TL. Molfix bebek bezi çeşitleri 129.95 TL, uygun fiyat gözüküyor arkadaşlar. Sensodyne beyazlatıcı diş macunu 29.90 kuruş. Mon Amor BB krem açık ton 16.45 TL. Mon Amor Termo oje sıcakta soğukta renk değiştiriyormuş 9.95 TL. Mon Amor pompalı aseton 12 TL 50 kuruş. Mon Amor oje 6 TL 50 kuruş. Bu normal oje belli ki. Mon Amor maskara 22 TL 90 kuruş. Bir şans verilebilir. Mon Amor Likit Mat Ruj 17 TL 90 kuruş. Bunlara bayılıyorum arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ederim. Mon Amor Kajal Eyeliner 14 TL 90 kuruş. Çocuk taç çeşitleri 6 TL 95 kuruş. Çocuk toka ve taç çeşitleri 6 TL 95 kuruş. Rebul parfümlü sprey kolonya çeşitleri 9 TL 95 kuruş. Kil maskesi 17 TL 90 kuruş. Nivea Men Fresh Active pudrasız deodorant 25 TL 95 kuruş. Biobolas şampuan çeşitleri 1000 ml 39 TL 90 kuruş. Cif Sprey Ultra Hız 1000 ml 19 TL 90 kuruş. Pril Klasik 4 kilo limonlu 46 TL 90 kuruş. Finish Quantum 80'li tablet 169 TL 95 kuruş. Ve en son Mintax yoğun çamaşır suyu 4000 ml 32.